Şimdi ben astarımı diktim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde gayet güzel bir çanta oluyor. Şimdi bursunu yerleştirmeyi göstereceğim sizlere. Şöyle bursumuzu da iki yandan ortalıyoruz. Şöyle iğnemizdeki ipi hemen şuradaki diktiğimiz nokta var ya, birleşim noktası. Oradan geçirin. Şöyle tığla da yapabilirsiniz. Ben kolaylık olsun diye size bu şekilde anlatıyorum. Şöyle hemen burada bağlayın. Bunu daha sonra zaten çıkartacağız. Aynı şekilde burayı da yapıyoruz. Şöyle. Bunun dikiş noktası şura. Şuradan geçiriyoruz. Sonra da altından geçirin. Şöyle. Bunu da buradan sabitleyelim. Buradaki püf nokta da şu. Bursu yerleştirirken. Şimdi bunu ilk bağladığımızı bu taraftan bağladıysak, mesela sağdan bağladıysak diğeri ya da soldan bağlasak diğerini sağdan bağlayalım. Çapraz bağlayalım ki şey bursumuz dengede dursun. İkisini aynı yönde bağlarsak bir tarafa fazlalık gider. O yüzden bu şekilde ayarlıyoruz bursumuzu. Sonra ipimizden iğnemize geçiriyoruz. Tığla yapmak isteyen olursa tığla da birleştirebilir ama ben iğne ile birleştiriyorum. Ya da direkt bursa örüp sonra kaydırma tekniğiyle çantaya da monte ettiğimiz teknikler oluyor ama ben bunu da dikerek şöyle biraz uzun bir ip alıyoruz. Başlangıç noktasını düğümlüyoruz. Şimdi başlayalım. Nasıl sizin kolayınıza geliyorsa o, o şekilde başlayın. Ben şimdi ilk önce buradan başlayacağım. Şu ara boşluğu dikmiyoruz arkadaşlar. Bu vidaya denk gelen noktayı boşluk bırakabilirsiniz. Hatta biraz üstten bile başlayabilirsiniz. Şöyle. Tam dipten sarmamıza gerek yok bursumuzu. Şöyle çok çektirmeden her battığımız noktadan iki kez geçeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde saracağız bursumuzu.
Şöyle görünüyordur umarım. Şu şekilde. Şurada da bakın şurayı dikmedik. Burada dikim yapmadım. Gördüğünüz gibi burayı dikmedim. Hemen yan tarafından başladım. Tekrar doluyoruz. Siz nasıl görüp nasıl rahatınıza geliyorsa o şekilde yapın. Başlangıçta birazcık zor oluyor bu kısım. Ama sonrası daha kolay ilerliyor. Aynı battığımız noktadan tekrar battık. Üst üste getirmiyoruz ama. Bakın tek tek dikiyoruz. Üst üste getirmiyoruz. Şöyle. Hemen bir yanındaki noktadan batıyoruz. Aynı noktadan tekrar çıkıyoruz. Hemen yan taraftan biraz şöyle sıkıştıralım dikerken de arkadaşlar. Kayma yapmasın. Bitirdikten sonra işlemimizi. Hemen yan taraftan. Zaten bıraktığımız boşluk var astar dikerken. O boşluklardan her battığımız noktaya iki kez batıyoruz. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Aynı noktaya bir daha batıyoruz. Şu şekilde birazcık sıkıştıralım şurayı da. Hemen yan ilmeğe geçiyorum. Tekrar aynı noktadan bir kez daha batıyoruz. Aynı noktalara batalım ki dışarıdan da çirkin bir görüntü olmasın. Tabii bu ipimizde yine bir toplanma olabilir. İp uzun olduğu için şu şekilde tekrar doluyoruz. Hemen yan tarafına. Hep sırası gelen ilmeği bu şekilde sararak Şimdi bu tarafı yaparken karşısı boş olduğu için biraz zor oluyor. Şimdi bir tarafını doldurduğumuzda diğer tarafı sarması çok daha rahat olacak. Şöyle gördüğünüz gibi. Arada şöyle sıkıştırabilirsiniz bursunuzu, boşluklar görünüyorsa. Bu şekilde bursumuzun şöyle tamamını sarıp yarısını sarayım. Geliyorum tekrar. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. İpiniz bitti diyelim. Sararken. Ben şöyle sardım biraz. Sararken ipiniz bitti. Hemen onun ne taraftaysa tersinden alıyorsun, alın içine. Şöyle bir tığ yardımıyla. Sonra tekrar diğer taraftan çıkarın. Şöyle biraz içinde bir iki kez dolaştırın ipi. İç tarafta bırakın. Bunu dikerken içinde dikeceğiz. Sararken şuradan şöyle sararken bunu da içinde sararak gizleyeceğiz. Bakın burada bir tane yapmıştım ben. Hiç belli değil. İp eklediğim değil mi? Arada hiç görünmüyor. İp eklediğim hiç belirgin değil. Bu şekilde yaparsanız sizinkiler de belirgin olmaz ve gayet düzgün bir iş çıkar. Bunu da hatırlatayım dedim. Az kaldı benim, şimdi buraya kadar geleyim. Oradan geçişi nasıl yaptığımızı, şu arayı onu göstereceğim. Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrar şimdi ben bu kısmı gördüğünüz gibi sardım. Yarısını, ilk yarısını. Şu noktaya geldim yine başladığımız noktaya. Burayı da sardım sonuna kadar. Şimdi ipim bittiği için tekrar ipi aldım, ipimi geçirdim. Yine size arada gösterdiğim teknikle fazlalık kalan ipimi içeriye aldım. Bunu da içinde yine saracağız. Şunu kesebiliriz artık isterseniz bağladığımız ipi. Şuradan çıkaralım, kafanız karışmasın. Şimdi bu dikiş noktasına gelen noktayı yine boş bırakacağız. Örmeyeceğiz, dikmeyeceğiz. Bu da neden böyle yapıyoruz? Bursumuz açıp kapanırken rahat hareket etmesi için. Şimdi yine aynı şekilde şuradan hemen dikişten sonraki noktadan ilmek geçiriyoruz. Sarmaya başlıyoruz. Her ilmekten iki kez geçireceğiz yine aynı şekilde. Şunu da şöyle içine alalım. Her ilmekten iki kez geçireceğiz. Burada da sıkalım biraz, yoksa burada gevşeme oluyor tekrar.
Hemen yandaki ilmeğe geçiyoruz. Bu işlemi yaparken her zaman her ilmekten battığımız her ilmeğe iki kez batarak sıkıştırıyoruz. Bu sayede kayma olmayacak. Çünkü çok uzun ip taktığımızda da arkadaşlar biraz sıkıntı oluyor. O yüzden çok fazla ip takmanıza gerek yok. Biterse ipim ne yapacağım diye düşünmeyin. Aynen gösterdiğim teknikteki gibi yaparsanız bakın hiçbir çıkıntı yok. Tertemiz bir iş oluyor. Tabii ipler ipin içinden geçince biraz birbirine denk geldiyse zor geçiyor. Arkadaşlar çantalarımızı bitirdikten sonra sayfanızda beni de etiketleyerek paylaşırsanız Instagram sayfalarınızda sevinirim. Bu şekilde yine burayı aynı şekilde gördüğünüz gibi şöyle saracağız. Karşıdaki gibi çantamızı tamamlayacağız.